Arkadaşlar öncelikle yeni bölümlerde Cavidan Songül'ün sonunu getirirse Cavidan'ı affederiz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve sezon finaline doğru Songül'le beraber Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde Tarhunlardan ve Kemal'in elinden her şeyi alan Songül'ün tüm oyunları yeni bölümlerde ortaya çıkacak mı? Ve Cavidan'ın geri dönmesiyle beraber her şeyi hatırlamasıyla beraber yeni bölümlerde Songül'ün sonunu getirecek mi? Ve Ümit ise yaptığı kötü oyunlardan sonra yeni bölümlerde Feride, Ümit ile ilgili gerçekleri Emir'e anlatacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Songül'ün de artık Ümit'in de Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler, Songül de Ümit de yeni sezona devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Cavidan'ın dönmesiyle beraber artık her şey tersine dönmeye başlayacak arkadaşlar. Ve yeni bölümlerde Cavidan Songül'e öyle bir oyunlar oynayacak ki Cavidan geride yaptığı hatalardan sonra herkes Cavidan'ı affetmeye başlayacak arkadaşlar. Ve Cavidan ise yeni bölümlerde Songül'ün sonunu getirirken ve diğer taraftan Feride ise Ümit ile ilgili gerçekleri Emir'e anlatacak. Emir ise Ümit'in sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve sizler de bu bölümleri sabırsızlıkla bekliyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.